İsmim Melih Ahmet Ataş, iki bin on dokuz Kadir Has Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finans mezunuyum. Benim aslında en büyük tercih sebebim İngilizce eğitimdi. Çünkü uluslararası şirketlerde çalışmayı planladığım için İngilizce eğitim beni oralarda daha ön plana çıkarabileceğini düşünüyordum. Bu yüzden ilk tercihim burası olmuştu. Benim aslında annem de bir finans çalışanı. Ben evde de bu finans muhabbetlerine alışık olduğum için biraz böyle ilgim o yüzden vardı. O yüzden tercihimi ben finanstan yana devam etmek üzerine kullandım. Dil açısından dediğim gibi bana çok büyük katkıları oldu. İş sektörünün jargonuna da alışık olduğum için üniversiteden zorluk çekmeden global şirketlerde çalışma fırsatı bulabildim. Onun dışında ben üniversitede okurken bir C F A Research Challenge'a dahil olmuştum. Bu da beni kariyerimde daha ön plana çıkardığını düşünüyorum. Çünkü bunu anlattığım zaman yöneticilerim de bundan çok memnun olup çok ilgilerini çeken konular olmuştu. Beni bir adım daha ön plana çıkardığını düşünüyorum. Ben en çok finansal modelleme dersini seviyordum. Hem Excel üzerinde çalışıp bilgisayar ortamında hem de finansal şirket analizleme yapmanın nasıl bir şey olduğunu çok detaylı bir şekilde öğreniyorduk. Buradaki en büyük katkısı aslında Excel'le başlayıp hem de finansal anlamda da bir bilgiler katmasıyla beraber iş deneyiminde bana çok büyük şeyler kattığını düşünüyorum dersin. Şu an okuyan arkadaşlarıma şöyle tavsiyelerde bulunabilirim. İş arayış süreçlerini benim gibi biraz daha geçe kalmadan daha erken başlayabilirler. Çünkü rekabet piyasada çok yüksek ve biraz önden adım atıp kendilerini bir adım ön plana çıkarmaları gerekiyor. O yüzden erken davranıp kendilerini daha ön plana çıkarabilirler iş hayatlarında. Yeni başlayacak arkadaşlara önerim de gerçekten çok güzel bir okul. Eğitim kalitesi çok yüksek. Uluslararası eğitim alıyorsunuz. Yabancı dil üzerine bir eğitim olduğu için. Bunun katkılarını işe başladığınızda gerçekten fark ediyorsunuz. Çünkü benzer seviyedeki arkadaşlarınızla, iş arkadaşlarınızla en azından dil konusunda kendinizi daha ön planda gösterebiliyorsunuz. Teknik anlamda da bir İngilizceniz olduğu için.